Merhabalar arkadaşlar, ben Cem Gedik. Bugün size D K'nın Legion'da şu an için beta'da oluşturulan skill'lerinden birazcık bahsedeceğim. Nasıl bir ım, yere sahip ana merkez olarak onları falan göstereceğim. Hemen bir bakalım. Çok güzel bir ekran yapmışlar ama arkadaşlar. Yani burası gerçekten güzel duruyor. Kendine gelsin bakalım. Bu arada şuradan bir binek. Ha, buradaymış bineğim. Arkadaşlar buradan dalaran portal var. Hemen gelelim bakalım. Ben bu görevleri yaptım arkadaşlar. Burada görev başlıyor. Yani hmm, Lich King raid'ine giriyorsunuz. Bayağı bir uğraşıyorsunuz. Ben düşük level'da yaptım. O yüzden bayağı zorladı. O yüzden videosunu <laughs> koymayacağım. Kaç kere wipe yedim. Arkadaşlar şimdi buradan birazcık bahsedelim size. Arkadaşlar burada bir table var, masa var. Bu masadan nerede görev yapmak isterseniz orayı seçiyorsunuz. Mesela Azsuna'da görev devam edeyim derseniz şu an benim level'ım kaçmış? yüz bir level'ım. Haritada arkadaşlar bundan özellikle bahsetmek istiyorum size. Haritada nereyi seçerseniz seçin oraya göre entegre oluyor level'lar. Mesela burada örneğin geyik kesiyorsun değil mi? Yani yüz, yüz dokuz level adam burayı seçtiği takdirde buradaki görevler ona göre oluyor. E, yüz, yüz level adam burayı seçti diyelim, ona göre oluyor. Yani açıkça söylemek gerekirse zor olan haritaları başta düşük level'da yapmanız, ardından hızlı level almak için Azsuna ve şu haritaya gitmeniz daha mantıklı diyebilirim size. Stormhelm'e daha gitmedim. Son haritam o kaldı. Başka bir karakterle daha kasıyorum arkadaşlar. Hmm, Stormhelm'i bir kontrol ettikten sonra hani tekrar video yaptığımda söylerim bunu. Ama şimdilik böyle söyleyebilirim sizlere. Şimdi arkadaşlar ayrıca
We are driven by a single purpose.
buradan
We press on.
bir görevimiz var gerçi. Bu görevleri falan göstermeyeceğim sizlere. Bir içeriği bir dolaşalım arkadaşlar. Hatta direkt alt kata inelim arkadaşlar. Önemli olan yerlerden bir tanesi alt kat ve burada bir sivrisinek yakalayamadım.
Arkadaşlar bu arada e, elimden geldiğince sizlere bu videoları yap, yapıyorum. Merak ettiğiniz bir şey varsa Legion'la ilgili veya benim anlatmadığım bir şey vardır ama ben hani önce diye yapıyorumdur. Hani gördüğünüz veya takıldığınız bir konu varsa falan sormaktan lütfen çekinmeyin arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar bakın çok fazla Japon mu Çin mi bilmiyorum oyuncu var. Şöyle göründüğü gibi. Ee, B, ya B G girmedim de nasıl söyleyeyim. E, Dalaran'ın alt tarafında bir e, P V P alanı yapmışlar. O alanda bile çok fazla varlar. Ya P V E'den çok P V P oynuyorlar gibi geliyor bana. Bu neymiş? Şimdi arkadaşlar buraya gelelim. Rare Goods Vendor. Hemen bakalım. Yani buradan rare'larınızı alabilirsiniz. Sword neymiş? Fena değilmiş. Şimdi bunlar için ne istiyor ona bir bakayım. Night Fallen'dan e, Honored olman gerekiyor. Exalted falan olmak gerekiyormuş. Neler var onlara bir bakalım arkadaşlar. Bu aksımız var. Bu klasik setin kafalığı falan filan var arkadaşlar. Şurada bir silah daha olması gerekiyordu. Yani bu silahımız falan da var. Hani klasik başlangıç itemleri burada arkadaşlar. Yani önceden <laughs> burada mıydı hatırlamadığım için öyle göstermek istedim. Şimdi arkadaşlar dummy'ler burada. Ayrıca burada raid dummy'leri var. Yani bu güzel bir ayrıntı olmuş. Canlı dummy'ler olması güzel. Yine burada biz arkadaşlar şey yapmaya devam ediyoruz. Onu da bir göstereyim sizlere. Nerede? Heh, Runeforge'lar burada yine. Razor Eyes var. Şuradan okuyun arkadaşlar. Benim İngilizcem iyi olmadığı için. Ya bunları tabii ki çözeceğim ben teker teker. Ama hani yanlış söylemeyeyim. Siz kendiniz okuyun diye özellikle bekletiyorum. Fallen Crusader. Yani internette araştırdığım kadarıyla yine Me and Fallen Crusader, öbür offhand'imiz Razor Eyes basılıyor ama Stone Skin e, Gargo, Gargoyle, Gargoyle, Gargoyle diyelim artık. Bunun hakkında pek bilgi vermemişler. Şimdi arkadaşlar buraları da gösterelim sizlere. Buradan soul'larımızı seçiyoruz arkadaşlar.
Yani bu bunun ne olduğunu daha çözemedim. Yani şunu çözemedim arkadaşlar. Bunu da yavaş yavaş çözmeye başladım. Şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Haritanın belirli noktalarından bunlar düşüyor sizlere. Ee, görev yaptıkça rarların içinden hangi, hangisini istiyorsanız onu main olarak kullanabiliyorsunuz. Bunlara level aldırıyorsunuz arkadaşlar. Bunları da nasıl yapıyorsunuz? Artifact Power biriktiriyorsunuz. Artifact Power'larla level aldırıyorsunuz. Bakın şu an yaptığım gibi. Mesela bunu Howling Blast'ı e, yüzde yirmi yaptık. Bundan önce nasıldı? yüzde ondu herhalde, hatırlayamıyorum. Bu şekilde level aldırabiliyorsunuz arkadaşlar. Ama bu ana iki tane, üç tane yani seçmeniz gerekiyor. Ama ben de iki tane açık. Bu üçüncüyü nasıl açacağımızı şu anda bilemiyorum. Bakacağız arkadaşlar. Yani yavaş yavaş her şeyi oturtturacağız. Bunları da göstereyim sizlere arkadaşlar. Yani şunları aç, hepsi açılıyor arkadaşlar. yüz on level maximum level server'ında hepsi açılmış bir vaziyette zaten. Yani o yüzden onu göstermedim. Yani bu sistemi görün istedim. Yine vuramadım. Neyse arkadaşlar, bir geçelim ana skill'lerimize. Şimdi yani D K'nın arkadaşlar şimdi dürüst olmak gerekirse skill'leri neredeyse aynı. Ama bir yandan da aynı değil. Nasıl diyeceksiniz? Hemen göstereyim. Howling Blast'ı tekrar göstereyim size arkadaşlar. Buradan bakın. Yüksek kalite koyacağım videoları zaten. Oradan bakarsınız. Hani okursunuz en azından. Obliterate, hani e, Frost Strike zaten bizim ana skill'lerimiz. Şimdi değişen şeylere falan bakalım arkadaşlar. İlk önce talentları göstereyim isterseniz size veya <laughs> göstermem gereken şeyi göstermemişim. O yüzden swordlarımız bunlar arkadaşlar. Bizim legendary silahlarımız. yedi yüz elli altı level. İki silahımız da aynı şekilde gördüğünüz gibi. Acil bir frost set kasmam lazım. Size de tavsiyem bu silah için Frost D K oynuyorsanız bunun için kasmanız gerekiyor. Şimdi arkadaşlar üç tane farklı, bakalım öbürü var mı bende? Şu an yok. Onları da görevlerle açıyorsunuz arkadaşlar. Diğer karakterimi açtım. Diğer silahlarınızı da açabiliyorsunuz. Ee, ama hepsi farklı. Örneğin Unholy oynayacaksın. Yeşil e, two hand bir silah var. Frost, e, Blood D K oynayacaksın. Yine aynı şekilde.
Kırmızı bir silah, güzel bir silah. Ama Blood D K'yı izlediğim videolarda diyor ki bitmiş diyorlar. Frost D K ve Unholy fena değil gözü fena değil arkadaşlar. Şu an saat bayağı zaten geç. Kusura bakmayın, saat dört olmuş. Size video yapmaya çalışıyorum. Ya birçok klası yapmak istiyorum çünkü. Şimdi arkadaşlar bu, e, instant bir skillimiz. E, okuyun lütfen. E, yani bunu, e, bizim ya şunu söyleyeyim arkadaşlar. D P S rotasyonuna başladığınız zaman normalde şunu yapmanız gerekiyordu ya. Hani rune'u düzgün kullanmak. Yani bu artık bitmiş. Sürekli rune biriktirebiliyorsunuz arkadaşlar. Bu skill'i hemen gösterelim. Bastığınız zaman arkadaşlar sürekli olarak beşer beşer runic power atıyor. Size bir skill göstereceğim arkadaşlar. Bu karakterin de açık mı? Emin değilim. Aa, talentları açamadım. Au, bu değil işte arkadaşlar. Size hemen talent ağacını göstereyim. Bunu da arkadaşlar silahın üzerine gelip shift sağ klik yaptığınızda arkadaşlar Sindragosa'nın Fury diye bir, e, talent mı desem, yani bir şey var. <laughs> Artifact diyelim o zaman. Artifact var arkadaşlar. Bunun bir özelliği var. Bu özellik ne diyeceksiniz? Hemen onun için size bir karakter karaktere gireceğim. Hemen kısa bir biçimde. O sadece skill'i göstermek için maksimum level'a girmem gerekiyordu. Çoğunlukla ben maksimum level'lardayım arkadaşlar. Hani oradaki skill'leri falan deniyorum. Ama orada hani bu karakteri böyle göstermek istedim. Diğerlerine bakalım. Belki başka türlü gösteririz. Hatta buradan devam edebiliriz. Çünkü buradaymışız zaten. Şimdi arkadaşlar gösterdiğim gibi hani, e, enerjimizi dolduralım. Bastığımız gibi. Ve size bir skill göstereceğim arkadaşlar. Sindragosa'yı çağırıyorsunuz ve özelliği okuyalım. kırk yard içindeki, e, yüz üç frost damage vuruyor arkadaşlar. Ve slow, e, yavaşlatma efekti falan veriyor. yüzde elli bir biçimde on saniyemde. Yani inanılmaz güzel bir skill. Ona hemen sağ tıklayalım. Arkadaşlar bu şekilde gördüğünüz gibi bu olması gereken diye gösteriliyor.
Ama nasıl ilerlemek gerekiyor onun için inanın bilgim yok. Ee, ama şunu diyorlar arkadaşlar. Ne kadar yolu uzatırsınız. Örneğin ne diyelim? Şuna gitmek istiyorsun değil mi? Buradan gidebilirsin ama şuradan git diyorlar. Uzat yolu. Ne kadar uzatırsan o kadar iyi olur senin için diyorlar. Bunlara tabii ki bakacağız arkadaşlar. Bu karakteri şehrin dışına taşıyamadığımız için şey yani, yani toplayamıyoruz artifact. Neyse arkadaşlar. Hemen diğer swordları da göstereyim size. O bakın. Bu Unholy için olan, onu da bir inceleyin isterim arkadaşlar. Yani bu şekilde diziliyor. Bunları ayrıca yapacağım arkadaşlar. Bunları tam olarak e, nasıl dizmem gerektiği hakkında bir bilgi alayım. Kesin bir şeyler belli olsun. Hani beta'da olduğumuz için. Yani bekliyorum birazcık daha. En azından böyle bir iki hafta falan bir geçsin. Güzel bir şeyler yapacağım arkadaşlar. Bu da Blood D K için önerilen. Ama bu tabi artifactlerle yani destekliyorsunuz diyelim. Silahı da gösterelim arkadaşlar. Bu Blood D K'nın Legendary silahı arkadaşlar. Bu Unholy D K'nın Legendary silahı arkadaşlar. Yani bu Legendary'leri başka karakterle, e, yapamıyoruz. Muz, ay yakalayamadım yine. E, şu an takamıyorum mesela. Yani öyle söyleyeyim. Çok güzel bir efekt yapmışlar arkadaşlar. Bakın burada bekliyorsun ya arkadaş. Hani, e, eve oldun. Bir adım atıyorsun tık diye böyle buz kırılma sesi geliyor. Çok keyifli arkadaşlar. Çok keyifli. Şimdi arkadaşlar gelmişken o zaman burada tabi D P S metreyi falan, S C A D'yi falan denedim arkadaşlar. Şu an çalıştıramadım. Onun için ekstra bir şey olması lazım herhalde. Neyse, Training Dummy'ye geçelim. Howling Blast yine klasik bir biçimde, e, devam ediyor. Obliterate yine aynı şekilde arkadaşlar. Devam ediyor. yüz kırk üç psikolojik damage vuruyor. İşte bu A O E damage'ini işte, e, aynen on yard içindeki o tüm targetlara vuruyor. Frost Strike yine aynı şekilde arkadaşlar. Yani vurmaya devam ediyor. Şimdi arkadaşlar değişen şeylerin başında bizim Horn of Winter var. Arkadaşlar Horn of Winter hani bize buff yerine artık her bastığınızda otuz saniye cooldown'u var. Yani bir tane rune, e, ve beş runic power veriyor. Yani bastınız diyelim Ya sürekli olarak cast ediyorsunuz. Güzel. Güzel bir skill. Şimdi arkadaşlar bir skillimiz var. Waiting Walk diye. Bu yani size bir şey söyleyeyim. Hemen kısaca bir özet geçiyor. yüzde yetmiş e, sizin canınızı, ay canınızı diyorum pardon. Yürüme hızınızı artırıyor üç saniye boyunca. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Yani acil kaçmak gereken bir durum olduğu zaman ya bir de yavaşlatma efektlerini falan e, şey ediyor. Hani hmm, geri atıyor yani. Öyle bir şey olmuyor. Neyse. Şimdi arkadaşlar yine bizim normalde bu skillimiz aynı skill. Yani D P S rotasyonuna falan bakacağım arkadaşlar. Hani bir şey kaçırmak istemiyorum. Yine bizim e, Death Strike'ımız aynı. Ama giden birçok skillimiz var. Hani şu an olan tüm skill'ler şu skill barında ge- gerçekleşen ya bulunan. Anti-Magic Shield yine aynı arkadaşlar. beş yüz otuz dört Magic Damage, beş yüz otuz dört K Magic Damage yani absorb ediyor. Güzel bir damage. Yani um, Icebound uh, Fortitude bakalım. Aynen tüm e, damage'leri yüzde yirmi sekiz saniye engelliyor. Ya işte Aggro Death Command var. Şimdi instant skill'lerimizden bir tanesi de bu arkadaşlar. Hemen bakalım. Ee, yani efekt yiyenlerden şey damage yemiyorsun gibi bir muhabbet var ama olayı tam olarak bilmiyorum. Onu bir araştıracağım arkadaşlar. Kusura bakmayın, o benim cahilliğim. Giremiyorum karakterleri. Yani Demon Hunter'la o kadar çok görev yapıyorum ki arkadaşlar. Yani şu an bu skill'i ilk defa okudum diyebilirim belki de. Neyse arkadaşlar. Sindragosa'nın normal bir de skill'i var. Hemen onu göstereyim size. Güzel bir efeği var. Şöyle göstereyim. Sindragosa'nın ağzını açıyor ve atıyor. Öbür skill'imizi de göstereyim tekrar. Yani çok güzel bir skill olmuş. Yani diyorum. Bunu gösterdim zaten arkadaşlar. Bunun da mantığını az buçuk anlatabildim sizlere diye umuyorum. Tabii ki eksikliklerim var, kusura bakmayın. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi tüm skill'lerimiz bu kadar. Path of Frost yine aynı şekilde. Ee, Pillar of Frost yine aynı şekilde. Onu da al- almamışız buraya. Alalım buraya. Şimdi arkadaşlar geldik talentlarımıza.
Horn of Winter'ı talent olarak veriyoruz arkadaşlar. Yani bu bunu yapın diyorlar ki mantıklı da geliyor. Yani otuz saniye cooldown var ve hani hayatta, yani biliyorsunuz Pandaria'da da bu şekilde bir olay vardı. Hayatınızı kurtarır diyebilirim. Şimdi pasifte Razorice kullanmıyoruz tabii ki. Ben bunları teker teker deniyordum geçen gün. Melee atak hızını işte e, altı saniyede işte falan filan bunu yapılıyor. O combat da gösteriyor bize. Gerçi burada verebiliyor muyuz talentları bilmiyorum. Aynen verebiliyormuşuz. Şimdi arkadaşlar teker teker gösteriyorum. Lütfen dikkatli bakın. Kendi İngilizce seviyesinde yanıt, yanıt verirsiniz. Bakarsınız arkadaşlar. Ben bunları teker teker yapacağım ama size. Yani paket başladığı zaman D K ile ilgili özellikle hepsi nedir ne değildir falan anlatmış olacağım size. Hemen tekrar göstereyim. Horn of Winter. Buna vereceğiz. Frozen Pulse diye bir skillimiz var ama yani bizim önemli olan sürekli damage'i döndürebilmemiz. Hani D K'nın özelliği o zaten arkadaşlar. Obliterate. Ya bu da aslında güzel de. Bakacağız arkadaşlar. Bakalım. Bir bekleyeceğiz. Blind Steel, e, Stealth. Bu gösterdiğim skill. Bunu kullanıyorlar ama ismi yüzünden şimdilik Winter is Coming diyelim. Diyemiyoruz. Hmm, tamam. Neyse. Permafrost arkadaşlar. Ee, bazı raidlerde bunu kullanmamız gerekiyor gibisinden bir şeyler anlatmışlar. Ama pasif olarak e, bunu kullanıyorlar. Ama niye kullanıyorlar? Şu an için biliyorsunuz. Altı Magic Shield'a e, ve özellik katan bir skillimiz var. Onu da bir okuyun arkadaşlar. Okumak istemiyorum çünkü yirmi dakikayı geçti videomuz. Yüklemek çok zor oluyor. Şu skill de çok güzel. Bunu göstereceğim arkadaşlar size. Şu an bunu kullanıyordum arkadaşlar pasif olarak. Ama buna geçelim. Bakın <laughs> gördünüz, çıkırt diye bir ses çıkarttık. Hemen şu, yani dungeon'a gitmeyelim. Direkt dummy'ye gidelim arkadaşlar. Şu skill Verdiğiniz zaman şunu hemen şöyle alabileceğimiz noktaya. Arada crit geliyor ama crit'i bununla kullanmayacaksınız arkadaşlar diyeyim size. Bakın yanınızda birer tane skill'i ilk kullandığınızda bir tane, ardından bir tane şey çıkartıyor. Kılıcımızdan, Legendary silahımızdan bir tane çıkartıyor. Ee, bunu ne anlamda yapıyor inanın farkında değilim. Bakın çıkarttı ve ardından yapılan bir atakta hepsini gönderiyor. Yani ama tek kişiye gönderiyor, onu da söyleyeyim. Bakın çıkarttı. Bakın çıkarttı. Bunu bu şekilde mi yapıyor emin değilim ama skill'i kullandığımızda yani atak aldığımız, target aldığımız şeye atakta bulunuyor. Bakın çıkarttı, çıkarttı. Crit olduğu için double çıkarttı. İlk kullandığımız anda skill'i çatır çatır gidiyor. Tabii şu an bir ping var arkadaşlar. iki yüz elli iki yüz üç yüz arası değişen şu an bir ping var. O yüzden sıkıntı yaşanabiliyor. Burada gösterdim arkadaşlar. Pasif bu skill'ler ikisi de. Ve okutayım bunu sizlere. Ee, bu da fena değil aslında ama bu çok işe yarayacak bir skill, haberiniz olsun. Bir bakalım. Bu da pasif zaten. Okey. Şimdi instant skill'leri teker Sindragosa'yı gösterdik arkadaşlar zaten sizlere. Obliteration'ı gösterelim. Okey, zaten almış. Şimdi ne diyor? Oh shit, ciddi olamaz. Ya bu da rune'la alakalı bir olay arkadaşlar. Yani gördüğünüz gibi rune'lar bitmiyor arkadaşlar. Şey yok yani, eskiden e, farklı farklı rune seçenekleri, işte onu kullan bunu kullan diye bir olay vardı ya. Şu an arkadaşlar yapabildiğiniz kadar damage yapın. Zaten sürekli olarak rune doldurabiliyorsunuz gördüğünüz gibi. Yani yapabildiğiniz kadar damage yapacaksınız. Yani tekrar kullanalım. Oh. Yani, kale, yani olması gerektiği gibi olmuş ama skill azlığı yüzünden şu an çok hoşuma gitmedi diyebilirim. Bir bakalım arkadaşlar. Bakın. Yani hı-, mekaniğini de göstermiş olayım size. Yine efektlerini görün.
Aynı şekilde hepsi zaten. Interrupt yine klasik bir biçimde. Bizim yine şeyimizi dolduran. Yani şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Şunu da bir kullanalım. Aa, o cooldown'a girdi. Ne kadarmış? Bir buçuk dakika cooldown'u varmış. iki dakika cooldown'u. on beş saniye cooldown'u. Hmm. Bunu hiç kullanmadım arkadaşlar. İlk defa kullanacağım. Ya ama şunu söyleyeyim arkadaşlar. Eğer D P S'te yani sorun yaşarım derseniz ki yaşayacağınızı hiç düşünmüyorum. Başka hani yeni başlayan bir insanın özellikle bu kadar az skill varken D K oynaması taraftarıyım. Abi gerçekten çok az skill var ya. Ya ben şu an keşfetme aşamasında olduğu için öylesine döşedim yani skill'leri. Ama yani klavyenizdeki belirli oynadığınız tuşlar haricinde hani koyamıyordunuz ya, hani bir iki tane beş tane falan skill kalıyordu diyelim mouse hariç falan filan. Şimdi ya inanın her şeyi kullanabilirsiniz. Hadi bu bitmek üzere, bunu da bitirelim arkadaşlar. Ardından gösterelim. Ya ilk etabını tamamlamış olalım. Çok ısrar ettiniz çünkü istediğinizi söylediniz. Bir bakarız arkadaşlar. Zamanla elimden geleni yaparım ama sizlerin soruları sayesinde yapıyorum. Haberiniz olsun. Lütfen sormaya çekinmeyin ve kanalımı takip etmeyi unutmayın lütfen arkadaşlar. Çünkü sizler için yaptığım için destek de bekliyorum kendi adıma. Yani yine kontrol undead yapabiliyorsunuz falan. Zaten e, ne aynı? Chains of Ice aynı şekilde. Yani gördüğünüz gibi. Efektleri falan güzel olmuş. Hemen combat'ta görünüyoruz. Hemen çıkalım combat'tan. Birazcık da şey yaptık. Bunun kullanım şeyine bir bakalım arkadaşlar. Nasıl bir efekte sahipmiş. Aa, bu skill. Bu skill çok güzel arkadaşlar. Yani hemen göstereyim. Tekrardan göstereyim. Şu an orada bug oldu herhalde. Hatta biri alayım size tekrar göstereyim. Bu yerde bir klik oluşturuyor arkadaşlar. Bakın şu şekilde. Orada olan herkese damage vuruyor önünde olan. Hani birisi kesmiyor da spell'i. Hani nasıl söyleyeyim? Önünde başka biri daha var. Attın skill'i. Ona vuruyor, arkasını vurmuyor diye bir şey var. Yine bir A O E diyebiliriz ama tabii hani ona başka bir ad deniyordu da şu an aklıma gelmiyor. Böyle bir skill, bu güzel bir skill. Ama Sindragosa'nın Fury e, olması için bunu kullanmak gerekiyor diye biliyorum.
Yani o skill'in o görüntüsünü yaşamak çok daha güzel olur yani gibi geliyor bana. Hemen kullanalım tekrar. Yani fena güzel değil. Frost D K, Frost D K gibi olmuş. Yani boşu boşuna başka skill'lerle uğraşmıyor. Unholy'ye bakacağım arkadaşlar. Bu arada Hunter Talent sisteminde de ilk vermemiz gereken bu olduğunu söylediler. O yüzden ona verdik. Yani bakın. Ha, pasifleri de göstereyim arkadaşlar. Onu da merak edersiniz büyük ihtimal. Şimdi pasiflere bir gelelim. Şunlara bir bakın arkadaşlar, bir kontrol edin. Pasiflerin de verdiği, e, özellikler güzel. Yani herkes olumlu not vermiş. Yani şu güzel bir pasif abi. Gerçekten güzel pasif. Yani bunlar eskiden biliyorsunuz hani şey olarak kullanıyorduk. Bunlar da böyle arkadaşlar. Tekrar bir gösteriyorum. Üstünden geçiyorum. Açmadığım, göstermediğim bir şey var mı diye. O da yokmuş. Böyle de sonlandıralım. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım yararlı olmuştur. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Öpüyorum sizleri. Görüşürüz. Ha bu arada arkadaşlar yayını da takip etmeyi unutmayın lütfen. Kanalıma beklerim. Pazar, pazartesi hariç her gece yirmi üç sıfırda sizleri twitch nokta tv slash foyasfg kanalında bekliyorum arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Öptüm sizleri. Bay bay.